Selamünaleyküm dostlarım. Çok üzgünüm. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım aile keyfiniz yerindedir. Gününüz çok geçiyordur.
Reyna, sana espri yapayım mı?
İyi seyirler.
Gel bak.
Dostlar bela attım. Yok pardon. Bir iyi vuruşlar yaptım. Az kalsın bela atıyordum.
Ya of.
Gitti ya.
Vuruyor.
Bir dakika. What? Bela atıyordum, tarata öldüm ya. Yemin ederim canım azdı.
Spike yerleştirildi.
Bunu neyle yaptım?
Ne biçim korktum ya.
Bunu neyle yaptım? Ares'le kardeşim.
Heaven'da. İki kişi. Helal.
Uy, çok iyi jet.
Oyun dondu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vaa!
Vaa.
Sakin.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Aa! Hadi alır.
O dili var.
Arkadan gelecek.
Ya buradan mermi geçiyor ya.
Neyse ne.
Aynen.
Aynen geçiyor.
Ama aldı ya bence.
Oğlum al al al. Çö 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 çö. Be.
Oğlum ben niye kayıt açınca oynayamıyorum ya?
Leş.
Yaratıklarımdan birini
Vallahi anlamadım.
Oğlum sen Angry Birds seslendiricisi misin?
görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı? Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Angry Birds mi? <laughs> Angry Birds.
Bilmiyor musun? İsmini unuttum oyunun.
Angry Birds mal.
Aynen.
<laughs>
Angry Bird. Tüm kuşlar. Bak bak.
Bu Reis niye beş vurup konuşuyor boş boş?
He ya.
Ah. Salağım ben.
Bir de çete Ela yazıp duruyor.
Doğru.
Ne alaka?
Değil mi?
Ne diyor?
Pardon. Oğlum geldik. Sakın dikkatli ol.
Ya oğlum ya.
Aklım çıktı.
Aklım mı çıktı?
Evet.
Aa!
Sky can veriversin bir şeye.
Spike yerleştirildi.
Jet'e.
Vereceğim.
Sky, Allah aşkına can Sky.
Can isteyen gelsin.
Her zaman olur.
Eyvallah.
Diyorsun.
Kaan şeyli ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Hadi bana bunu açıklayın. Bana bunu açıklayın.
Ne?
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Tırtıl kes lan.
Oğlum ben var ya bak. Benim asıl yerim burası ya.
Sana fikrini soran oldu mu?
Oğlum ben burada bak. Bir şimdi izleyin. Hop bak. Bir ara şu nasıldı biliyor musun? Şöyle şöyle yaptım. İlk tane düşmana sprey attım. O da geldi, onunla taradım. Bela kardeşim. Bak böyle bak. Şöyleydi ya. Hop.
Ela abla yargı.
Tabii oğlum.
Buradan gel. Aha geliyorlar. Kim onların belasını şimdi?
Geliyor.
Siz çıkmayın, bendeler.
Kaçın bence.
Heaven heaven heaven.
Yine aa geldi.
Ah be.
Ara ve bul. Birini buldum.
Orada Phoenix var. Dikkat et.
Birini buldum.
Lan! Nasıl yeniliyoruz biz ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın.
Hayda.
Abi 2 vurup 52 nasıl
Alırsın. Alır.
Kaç kaç sevle kaç.
Spike yerleştirildi.
Silah gitmez.
Kanka kör at yukarı çık.
Ne görecekler ki?
Bu el al 10.000 VP.
Orada Reyna var.
Ne görecekler ki?
Helal. Kanka ne yapıyor? Helal be.
Helal.
Aşağıda. Aşağıda.
10.000 VP gelmeye başladı bak.
Ya pingim çıktı.
Alırsın onu.
Kaç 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 abla
Hayır,
Hadi al onu.
sevle.
pingim var, pingim var.
Al.
Kaç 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 kaç.
O ne lan silah mor oldu.
Seviliyorum.
Onlarla güçlü ölmemiş.
Hı, sus ya.
Reyna abla sen aslında güzel oynuyorsun ama tek sıkıntı cross'un.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Öyle mi?
Güzel bir cross yapsan oynarsın.
Daha küçük bir şey değil mi?
Aynen.
Ama işte bunun da görüntüsü güzel.
Kafam kadar. Adamın kafası gözükmüyor cross'un.
<laughs> Aynen.
Abla benim kullandığım cross e-sporcular kullanıyor. Sana söyleyeyim mi?
Aa, ben seninkine bakmadım ki. Dur. Dikkatli bakayım. Bir daha öldüğüm zaman.
Tamamdır. Geliyor hadi yiyorsa geliyor. Aha bak bak bak, en sevdiğim sahnelerden biri. İki tane Heaven var.
Dikkat dikkat!
Topuğun ateşi söndü. Avva. İzci yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Burada burada tam önümde.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Oldu bitti.
Yürü lan!
Kısa bir mola. Spike burada.
Abi bak size bundan bahsediyorum. Bak böyle Ares oynayan var mı? Yani karşıma gelince Reflect is coming Odin'den daha iyi bir silah bu he. Leş bir pantom. Sana aksana. Olsun ablanın kafası çok karışık. Onun yerine.
Defol Phantom kullan o zaman.
Velet. Velet.
Ananı avradını kullan.
Ne diyor bu?
Velet. Velet jet.
Sus!
Av başladı.
Burası.
Geliyorum ben.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Heaven var mı? Heaven varsa
B B.
dikkatli olmamız lazım. Tamam.
Bir düşman kaldı.
Burada ya.
Helal olsun. Bayağı iyi vurdu.
Ya ulti boşa gitti.
Spike B'de. Son sayı.
Ayda.
Nasıl da çaresizler.
Baba şimdi yani anlatabiliyor muyum? Abi ben var ya, en iyi oynadığım karakter ben BML Mujum. Yok BBL. Şaka yani BBL Dozer'im. Mesela düşmana ne yaparım?
Reis kalkan çek. Niye sadece bir kişi A gitti?
Ben buraya deşerim ya, sıkıntı yok. Hadi.
Ah siktir. 12-9 ya, bunlar dedi ki hepimiz bir olalım, koştura koştura gidelim, hepimiz vuralım falan.
Aynen.
Gelin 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 gelin. Ya ne yapıyorsun? Jet. Jet.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Jet mal mısın ya?
Jet AFK şu an.
Hepsi Odin almış.
Bir düşman
Aldık kanka, bende ulti var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen aldık.
Tamam at şimdi canını
Arkamdan niye konuşuyorsunuz?
Ara
Ayıp değil mi? İki dakika AFK
Kanka gösterme. Şey, Spike almasın.
Spike yerleştirildi.
Senin ben sesini soluğunu
Bak. Canını ters çevir. Ne oluyor?
Kadın J.
Diğer tarafta. Diğer tarafta.
Şahin uçtu.
Şimdi Sky'ın canına bakın. Onu şimdi ters çevirin. Ne oluyor?
Şahin uçtu.
Çok komik. Geri zekalı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam.
Tamam konuş.
Yok ya böyle gitti. Arkandan gelecek. Git git git.
Tek tabanca.
Ya oha.
Aha, olsun olsun.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Tamam, çok uzattım, alıyorum.
Sen niye gidiyorsun son elde Jet?
Aa, ablam çok.
Jet bana skin atsana Jet. Gel buraya.
Lan!
Bana skin atar mısın?
Reis'e susturuyorum ya. Ne mal adam.
Sen skin'i nereden almıştın?
Boş adamsın.
Ghost'ta Şerif var.
Oğlum yerden mi buldun onu? Nereden buldun?
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Kimin skin?
Abi böyle sinirlenmemiştim ben ya. Reis.
Burada
Geliyor. Kaçın bence.
Ölme abi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike B'de düştü.
Ya abi bileğim titredi ya.
Burası. Spike burada.
İki kişi orada. Arka.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman
Aşağıda.
Helal.
kaldı.
78 alırsın. Sol sol garaj.
Bakalım.
Aldım. Ah be.
Oğlum ya.
Hayır.
Dur, almamız lazım.
4 kişi vurdu.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Vicdan. Mal adam garaj diyor.
Ya oğlum.
Bu ne yaptı? Geri zekalı. O ne yaptı? Mala bak.
Ben anasını sikeyim.
Onda Odin varsa o kız ne yapsın yani?
Ben
Ben gir oyunu oyna.
8 vurmuş gelmiş konuşuyor.
Tabi oynayabiliyorsan.
ne diyeceğim?
Abi ya.
Reis mi konuşuyor?
Bir de reis almış.
Ben onu şimdi geri açtım sesini. Ne diyor?
Siktir git.
Bir çıksana oradan kanka.
Yorumlara yazıyor.
Av başladı.
Ne diyorsun reis? Söyle yüzüme söyle.
Ya lütfen ölmeyin.
5 mi?
Allah'ım. <laughs> Yazık kafana ya. Hayatsız.
Av vakti.
Abaza seni.
İyileştir ekibim.
Ya siktir git ya bir sus ya. Oyunu biliyorsan oyna tamam mı?
İş tamam.
Aldık.
Oynayamıyorsan kapa çeneni.
Spike yerleştirildi.
Kuduruk piç seni.
Siktir git. 2 santiminle mi? Geri zekalı.
Arkadan git.
Bir dakika.
Şahin uçtu.
Bitti ölecek.
Aynen. Babanınkini de gördüm.
Öleceksiniz.
Ananı avradını.
Ayakta kalan son oyuncu.
Söyle.
Oyun oyna adam gibi.
Ya bu da alamayacak.
Satacak ki takım bak gör. Gerizekalı. Ha salak. Odin'le adam alamıyor. Aptala bak. Orospu. Orospu ne? Orospunun evladı.
Taraf değiştiriliyor.
Savaş.
Uzatma.
Gülüşe bak ya. Bu da erkek kaşarı.
Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Ha, ne varmış isminde? Göt.
Orgun data.
Orospu çocuğu.
Bir şey diyeyim mi? Bu var.
Orospu var ya. Sen var ya Jigolo'nun dölüsün ha. Dölü dölü. Amına koyayım.
Bu bilerek yapıyor.
Siktir.
Sırf dikkat çekmek için yapıyorsun.
Ya muteleyin şu
İlgi çekmek için yapıyorsun.
Mutele abla.
Sustur şunu ya. Salak sen Odin'le adam alamıyorsun. Hala konuşuyorsun. Aptala bak. 8'e 19. Sus şimdi. Sus şimdi. Kes sesini.
Mutele abla. Çok iyi.
Spike B'de düştü.
Nereden kankin oluyor? Salak, seni kimse sevmiyor ki.
Can isteyen gelsin.
Bak.
Şahin uçtu. Şahin yok edildi. Şahin yok edildi. Geri yalan.
Aldık bence böyle.
A'ya kuracağım. Gidip.
Paralandı.
Bir düşman kaldı.
Ceset. Ultim hazır.
Öleceksin.
Dolduruyorum.
Hızlıca gidelim mi oğlum? Abla. Bence.
Hadi gidelim.
Abla sen saklan, biz geliyoruz ablayla.
Tamam.
Burada ses var.
Abla oğlum. Aha. Vuramaz ki kimse o.
Burası. Şahin uçtu. Kör oldu.
Aldık ya, patlasın abla bence bu. Eline sağlık.
Teşekkürler.
Bir hasar vursam bile.
Reis, bu arada seni susturdum. Kendi kendine konuş.
Taraf değiştiriliyor.
Amık delisi.
Son sayı.
Abone olmayı unutmayın.